Herkese merhaba. Bugün diyabetin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Diabetes mellitus tanısında kullanılan parametreler arasında hemoglobin A bir C vardır. Eritrositler yani al yuvarların içinde hemoglobinler bulunur. Eritrositler kandan glukozu almak için insüline ihtiyaç duymazlar. Böylece diyabetken şekerimiz çok yüksek olduğu için bu şekerler bir anda eritrositin içine girerler. Eritrosit normalde on tane şeker yakıyorsa artık yüz tane şeker yakmak zorunda. E bir yerden sonra bu şekerleri yakamayacak ve ara maddelere dönüştürecek. Bu ara maddelerden biri de hemoglobin A bir C'dir. Hemoglobin A bir C'nin yüzde altı buçuktan yüksek olması diyabet tanısıdır. Açlık kan glukozu yani en az sekiz saatlik açlıktan sonra ölçülen kan şekeri yüz yirmi altı miligram bölü desilitreden yüksekse diyabet tanısıdır. Tokluk kan glukozu yani yemek yedikten sonraki ikinci saatte ölçülen kan glukozu iki yüzden yüksekse bu diyabet tanısıdır. Semptomatik hastada yani akut veya kronik komplikasyonları olan ya da ee, çok su içme, çok işeme ve ee, çok yemek yeme, bunları anlattık geçen derste. Bu hastalardaki random glukoz yani herhangi bir zamandaki ölçülen kan şekeri iki yüzden yüksekse ama semptomları olacak, bu kesinlikle diyabet yani aşikar diyabet diyoruz. Ama ilk üç maddede, bu üç maddede doğrulamaya ihtiyaç duyuyoruz. Ertesi gün yine kan verip doğrulama testi yapacak. Neden? Çünkü birine şeker hastası derken onun bütün ömrünü şekillendirmiş oluyoruz. Ömür boyu bir tedavi uygulayacağız bu adama. Böyle bir tane testle şeker hastası diyemeyiz. Ertesi gün yine doğruluyoruz ki işimiz garanti olsun. Bir de prediyabet diye bir tanım var. Normalde yüzden düşük olması gerek kan glukozu. yüz miligram bölü desilitreden düşük olması gerek. yüz yirmi altıdan büyük olduğunda diyabet diyoruz. Ama bu aradaki, e, aradaki değerler ne oluyor? Bu aradaki değerlerde prediyabet dediğimiz bir durum oluyor. Prediyabet yani normal değerlerde değil, diyabete doğru gidiyorsun ama engelleyebiliriz bu durumu demek. Bu değerlerden biri bozulmuş açlık kan glukozu. yüzde yüz yirmi altı arasındaysa açlık glukozu bozulmuş açlık kan glukozu denir. Bozulmuş glikozile hemoglobin. Yani bozulmuş hemoglobin A bir C'de yüzde beş nokta yedi ile altı nokta dört arasındaysa olur. altı buçuktan yüksekse zaten diyabet diyor. Bozulmuş glukoz tolerans testi ise bozulmuş glukoz tolerans testini anlamak için O G T T'nin ne olduğuna bakalım. Oral glukoz tolerans testi nasıl yapılır? yetmiş beş gram şekeri yetmiş beş gram şekeri, bildiğimiz çay şekerini bir bardak suda çözdürüyoruz ve hastaya içiriyoruz. İçtikten sonraki ikinci saatte kan şekerini ölçüyoruz. Bu e, tokluk kan glukozu gibi onu taklit ediyoruz aslında. yüz kırk ile yüz doksan dokuz arasında ise bozulmuş glukoz tolerans testi diyoruz. Yani bu da prediyabet demek oluyor. Şimdi gelelim diyabetin tiplerine. Bir tip bir var, bir tip iki var. Tip bir özelliği genç hastalar olması ve akut bir kliniğe sahip olması. Patogenezini şöyle açıklayalım. İnsülin yok. İnsülin olmazsa ne olacak? Hücreler glukozu kullanamayacak. Hücreler glukozu kullanamazsa kimi kullanacak? Yağ asitlerini kullanacaklar. Bu yağ asitleri yandıktan sonra ortaya keton cisimleri çıkacak. Bu keton cisimleri de asidik cisimlerdir ve pH'ı düşüreceklerdir. Kan pH'ı düşecektir. Yani metabolik asidoz ortaya çıkacaktır. Metabolik asidoz ise beyin sapına ve beyne zarar verecektir. Bu yüzden tip bir diyabet daha akut ve kliniği daha ağır olarak gelir. Gümbür gümbür bir tablo ile gelir. Altta yatan sebep insülin sentezinin veya salınımının bozuk olmasıdır. Yani sıkıntı ta pankreas düzeyinde. Burada beta hücreleri var. Bu beta hücrelerine makrofajlar gelip saldırıyor. İçindeki insülini kana veriyor önce. İçindeki hazır bulunan imal edilmiş insülin kana çıkınca önce bir hipoglisemi oluyor. Yalancı bir hipoglisemi. Ondan sonra yıkılacak hücre kalmayınca bu sefer ne oluyor? İnsülin kalmıyor. Kana insülin salınamıyor. Çünkü depo da bitti. Fabrikayı da öldürdün. Fabrika ölürse daha insülin salamazsın kana. İnsülin salamazsan da hiperglisemi olur. Hücreler glukozu kullanamaz. Bu mekanizma devreye girer. Az önce bahsettik otoimmün nedenlerden makrofaj saldırıyordu. İdiopatik nedenler ve e, doku antijenleriyle ilişkilidir bu. H L A D R üç, D R dört bu en sık duyduğum. Yine bir ton gen tespit edilmiş. Lakin hepsini söylemeyeceğim ben. Tanıda kullandığımız antikorlar ise, baktığımız antikorlar, adacık sitoplazmik antikoru, adacık pankreastan aklınıza gelir. Antiglutamat dekarboksilaz, G A T, insülin otoantikoru, yine tanıda kullandığımız antikorlar. Bunlar beta hücre yıkımıyla ilgili. Burada fabrikayı öldürüyoruz. Bununla ilgili. Burada semptomlar var. Geçenki derste anlattık.
Tip iki diyabette ise yemiş yemiş sıçmamış bir adam söz konusu. Sürekli yemek yiyen bir adam var. Sürekli yemek yersek kan şekerimiz sürekli yükselir. Kan şekerimiz yükseldiği zaman pankreasımız buna insülin olarak cevap verir. İnsülin ne yapardı? Şu glukozu kullandırırdı, kullandıramazsa yağa dönüştürürdü. Yağ da bizim enerji depomuzdu. Aç kaldığımızda yağları yıkar, e, beynimize böylelikle yakıt göndermiş olurduk. Ama sürekli yemek yediğimiz zaman, bunu aşırıya kaçırdığımız zaman burada adacık hücrelerimiz çoğalıyorlar. Pankreas bunu kompanse etmek için çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Ondan sonra hiperinsülinemi oluyor. Çünkü sürekli kan şekerin yüksek. Hiperinsülinemi olduğu zaman ise hücreler insülin ile glikoz alan hücrelerde değişiklikler oluyor. Bir şekilde nasıl olduğunu bilmiyoruz. İnsülin rezistansı gelişiyor. İnsüline, yani insülin diyor ki bu şekeri içeri alacaksın diyor. Hücre diyor ki ben almam. Böylece ne oluyor? İnsülin yeterince etki gösteremediği için pankreas daha da fazla insülin sentezlemeye çalışıyor. Daha da fazla insülin sentezlemeye çalışırsa ne olacak? Beta hücre sayısını arttırmaya çalışacak. Ama bir yere kadar, yani pankreasta büyüyecek bir organ değil. Ne oluyor? Bir yerden sonra cortluyor. Cortladığı zaman geliyor inflamasyon. Gene e, bizim kendi makrofajlarımız, yani lenf lenfositlerimiz pankreastaki hücrelere saldırıyor. Yani hiperinsülinemi de başlıyor ama yine insülin azlığı olarak devam edebiliyor. Tip iki diyabetin kliniği yıllar içinde oluşabilir. Bu yüzden taramalar önemlidir. Özellikle diyabetik nefropatideki mikroalbuminüri aşaması, evre iki aşaması önemlidir. Burada saptanırsa eğer geri dönüşü olabilir. Tedavide önce yaşam tarzımızı değiştirmemiz gerekiyor. Böyle ye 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 iç yat sıç olmaz. İkinci olarak ilaç vermemiz gerekiyor. Üçüncü olarak da hiçbir şey işe yaramazsa insülini dışarıdan vereceğiz.